Arkadaşlar ben Cabbar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, Brawl Stars e, aslında bayağı var da ben de aynı keşfettim. otuz dört ana karakter var oyunda. Ya zaten çoğunuz biliyordur. Orada işte yüz on sekiz kupayım. Adamlar var. Siz de e, tek kapışma atalım ya. Tek kapışma biz sizi atarız. Atarız. Hadi bakayım hayırlısı. Şimdi arkadaşlar buradaki ceyranları toplayıp canım şu an beş bin altı yüz yetmiş iken bunları aldıktan sonra daha da fazla canım olacak. Şu an altı bin dört yüz yetmiş oldu gördüğünüz gibi. Canı çoğaltıyor. Bunları şöyle kırayım. Zaten oyunu biliyorsunuz ya, yanlış biliyorsunuz. Herkesin bilmesi lazım. üç oldu. Aşağıdaki adam mesela alırım. Bir kere güveniyorum ben, alırım ben onu. Alırım alırım alırım. Aynen aldım. Öldürdüm birini. Gördüğünüz üç seviyeden içeri yazıyor çetıntaş. Bir kişi daha orada. No küfür. Harikasın ya. Al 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 al. Hop, aynen. Bunu da öldürdük. Çetin taş bir kişi de öldürdü. Aynen. Gel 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 gel. Gel oğlum gel lan, çıkın ekranı gelsin lan. İndir. İndir win. Şu an bir numarasındayız zaten. Birinciyim. Rütbe dokuz. Oyunu yeni açtım. Eski hesabım vardı. on iki bin kupaydım. O hesabı arkadaşıma vermek zorunda kaldım. O yüzden yeni bir hesaba geçtim. İki gündür zaten bu hesabı oynuyorum. Ee, ne atalım? Elmas kapmaca bir elde atalım. Elde elmas kapmaca gider yani. Yok demeyiz elmas kapmacaya. Fatih. Biz kimle oynuyoruz? Yabancılarla ya. Türk yok ki. Türk gençlerimiz oynuyor da bizim haberimiz mi yok? İnternette çek. Öldür öldür öldür. Al al. Lan sana çok güzel olur. Canım azaldı, canım azaldı. Bir tane daha yumruğa çıkar. Kaç kaç kaç. Vur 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 vur. İki oldu. Öleceğim öleceğim. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Aynen canımı topladım. Gelin lan hadi. Gelin lan hadi. Gelin lan. Gelin lan. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Aman o kadar elmas gitti ya.
Hello, hello.
Ivırzı bozuklar hepinizin amına koyayım. Bekleyin gel. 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 Amına koydum gel.
Gel senin amına koyayım gel. Öl Abi adam da varmış orada. Geberin. Öldüreyim ya şunu. Şundan kılıç aldım. Şöyle piç benden girmiş. I S in Windows. Sen de öldür. Öldür. Ay! Alın alın alın. Çok fazla artistlik yaptım ben biliyorum. Aman okudum hepsini. on yıldız da ben aldım. Allah'ıma ben aldım. Arkadaşlar saldırır mısınız? Sana bomba bomba deniyorlar. Aman kodum ırgatları. Gel gel. Gel gel benimle gel. Gel. Ay. Abi bu kadar da şanssızlık olmaz ki. Nerede o? Nerede? Anasını satayım. Sen geç kes ablam. Sen geç kes. Bok, bok yoluna gitti oyun ya. Evet oyun bok yoluna gider. Abi artistlik yaptım ya, çok yapmayacaktım onu. Fatih var ya, aman kodum Fatih. Abi piç yaptı ne yaptıysa. Böyle oyun gelmişini geçmişini sikeyim. Ne kadar şanssız bir insanım ya. Belde atacağım eğer yapamazsam eğer bu aman ama bu oyunum var ya. Böyle almaya çalışacağım. İnşallah daha iyi bir oyun çıkartırız arkadaşlar. Yabancı köpekler sizi güzel oynayın. Abi internetim de çekmiyor ya. Baksana geri meri atıyor oyun beni. Öleceğim bak şimdi bak. Öl, öl haber geleyim. Vur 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 vur. Hepsinin arasına dalmışım bir canım. yirmi dört canım. Normal canım. Allah sefer. Öldür oğlum. Öldür onu. Parçala onu. Parçalasın onu. Gel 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 hadi ama ben de ama vurayım birkaç tane. Birkaç tane biz de vurak. Canım çekti burada. Ben de canım çekti. Ben insan değil miyim? Ay! Ananı sikeyim. beş tane var yerde. Allah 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 Allah. Zaten ne geliyorsa benim şu merakımdan geliyor. Aman ha. Gel. Üç tane mi var sende? Gel. Üçünü de senden alacağım. Gel üçünü de senden alacağım. Oğlum ne vurdu lan? Arkadaşlar bu arada like atın ya. Vallahi videoyu şuraya kadar izlediyseniz de bir like'ınızı alırım. Yemedi değil mi? Gel. Gel oğlum abiniz gelsin abiniz. yüz seksen üç yüz seksen. Gel gel gel. Onu bırakın sakın gel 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 gel. Allah'ım şu altı tane elmasını alsam ben şu için. Elimi isteyeceğim şey. O adamın yanına gideceğim. O saklanan piçin yanına gideceğim. Onu öldürmek isteyeceğim. Hadi.
Adam ne vurdu lan? Ne vuruyor ama şaka ya, baksana. beş yüz yetmiş tane kaldı. O değil yani. Al sakın. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Abi geldim abi. Herkes biliyor seni.
Yendik. Yıldız oyuncu olmuş. Brina. Brina yıldız oyuncu olmuş. En azından artı sekiz yedik. Hiç yoktan iyi. Artı sekiz. Abi daha iyi maçlar çıkarmamız lazım. Bir yerde şey mi oynasak? Ödül avı mı oynasak? Aynen, bir yerde ödül avı oynayalım. Sonra da videoyu bitireyim. Uzun sürmesin video. Sevmem. Maksimum on üç dakika. Bu arada ilk videomuz ha. Oyun ilk videomuz oluyor. Oyun videosu olarak ilk, ilk videomuz Brawl Stars. Yani şu an oynadığım oyun. Sinemaya koyacağım şimdi. No küfür. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Oh, yemedi ha. Yemedi, kaçar. Gel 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 bana gel lan, gel bana gel lan, bana gel lan. Evet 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 evet, böyle oyna, böyle oyna. Öleceğim. Öleceğim, Allah'ım öleceğim. Kaç. Ama. Herkesin yüzde doksanı kaçmak da. Sikimiz kız. Sikimiz ama bak burada. Dikkatini çeken sikin. Skin kız. Gel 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 bana gel, gel bana gel.
Ne yavru ne yavru.
Gel abine gel. Abine gel. Gel babana gel gel. Abi yeniliyoruz ya, yok öndeyiz. Hepsi. Abi sen ne basit var ya, ölçüsün. Ben kerhaneye gördüm diyecektim, on dört on dört. Son bir dakika. Son elli saniye. Adamların yanına gidin, bayağı açacağım, yirmi oldular. Gelin hadi gelin lan lan, ne koyuyorsunuz lan, gelin lan. Lan ama kaç kişi, üç kişi dalıyor bana. Nasıl öldürebilirim ki? Biraz mantıklı yürütelim değil mi? üç kişi dalıyorlar. yirmi dört on dokuz ona sikiyorlar ya.
Geldim geldim.
Birini öldürdüm derken sikiyorlar ama yok ya, olmuyor ya. Olmuyor. <laughs> Adama bak. Öldür onu. Abi biriyle tek savaşamıyorum ki. Ben neyim?
Yo Allah'tan küfür etmeyeceğim. Vur lan bari namus golünü atalım. yirmi iki otuz yenildik. Abi en iyisi ben kendimi daha çok rezil etmeyeyim. Rankım düştüm. Eksi iki yedik ya. Onun rankımı da düştü. Arkadaşlar ben daha kendimi daha rezil etmeyeyim. Videoyu bitireyim ben. Değil mi? Yeter bence bu kadar.